Şimdi biz bunları konuşurken futbolda neler oluyor? Ya ben bu konu, bu alanın cahiliyim, baştan söyleyeyim. Ama e, bu ülkede artık futbol takip etmenin bir e, tadı tuzu kalmadığını görüyorum, duyuyorum. Ben kendim de şu takımı tutuyorum demekten artık çekinir, imtina eder oldum. Şimdi ne oldu? Biz ne izledik? İlk kez bir federasyon başkanının bir başka kulüp başkanını canlı yayında açıktan tehdit ettiğini gördük. İbrahim Hacı Osmanoğlu katıldığı yayında dedi ki Dursun Özbek için, Galatasaray Başkanı için, Galatasaray Kulübü Başkanısın, ben bugün federasyon başkanıyım, ben elbette bu başkanlıktan ayrılacağım, siz de Galatasaray Başkanlığından ayrılacaksınız. Bunun bedeli çok ağır olur dedi. Dursun Özbek de çıktı, Türk futbolu Stockholm sendromuna yakalanmış, bir kişinin esiri olmuş, federasyon başkanıyla karşı karşıyadır. Tüm spor kamuoyuna sesleniyorum. Bu ruh halindeki bir kişinin Türk futboluna vereceği bir katkının kalıp kalmadığını herkesin iyi düşünmesi gerekmektedir diyor. Galatasaray Federasyon Başkanı'nı istifaya davet etti. Ayrıca e, Dursun Özbek gidip Çağlayan Adliyesi'nde bizzat e, Hacı Osmanoğlu hakkında suç duyurusunda bulunacağını duyurdu. E, neler oluyor anlamamız lazım. Bir spor gazetecisine soralım istedik. Onur Özgen konuğumuz Kırmızı Çizgi'de. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Gözde Hanım, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Nereden çıktı bu kavga?
Ee, ya az evvel işçi cinayeti raporunu okurken e, biz başka yerlere bakarken bunlar oluyor e, gibi bir cümle kullandınız. E, o baktığımız başka yerlerden biri de futbol. E, yani o yüzden ben izninizle kim haklı kim haksız diye bakmak istemiyorum kendi adıma e, bu meseleye.
Tabii ki.
Çünkü herkesin hemen hemen haksız olduğu bir mesele bence bu.
Tabii ki.
E, yani o yüzden neden Türk, Türk futbolunda sürekli böyle düzeysiz tartışmalar, kavgalar, olaylar yaşanıyor? Biraz bunun üzerine belki bir şeyler söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, yani yine de şöyle bir ilk yaşanıyor şu an bence. Bu doğru. İlk defa e, T F F başkanıyla bir büyük kulübün başkanı arasında böyle açıktan bir e, tartışmanın yaşandığını görüyorum ben de. E, yani daha önce de T F F ile arası kötü olan büyük kulüpler olmuştu. Yani işte örneğin Nihat Özdemir'i eski bir Fenerbahçe yöneticisi olmasına rağmen görev süresinde Fenerbahçe Kulübü'nün eleştirileri vardı. Ya da geçen son başkan Mehmet Büyükekşi ile Beşiktaş yönetiminin arası hiç iyi değildi. Hatta Büyükekşi'nin dönemin Beşiktaş başkanı Ahmet Nur Çebi'ye parmak salladığı iddia edilmişti.
Hı hı.
Sonradan Çebi bunu yalanlasa da. Ama hiç bu kadar doğrudan bir şekilde iki kurumun başkanları arasında birbirine hedef alan açıklamalar hatırlamıyorum ben de. Yani bir T F F başkanının büyük bir kulübün başkanı artık saygısının olmadığını söylediğini ilk defa görüyorum. Aynı şekilde e, Galatasaray'ın Eyüpspor maçıyla alakalı yaptığı Eyüpspor'un hakkı yendi açıklaması da bu e, çerçevede değerlendirilebilir biraz. E, bu da T F F Başkanlığı nezdinde pek görülmüş bir şey değil. E, yani bunlar da sanırım biraz İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun e, yani tırnak içinde dobralığından ya da e, fütursuzluk da diyebiliriz buna. Bundan kaynaklanıyor. Ama bu da kimse için sürpriz olmamalı.
Hı.
Yani çünkü yani futbol dünyası İbrahim Hacı Osmanoğlu'nun ilk kez T F F Başkanlığı döneminde tanımıyor. Trabzonspor Başkanlığı da yaptı kendisi. E, ve başkanlığı döneminde Trabzonspor'un bir iç saha maçının sonunda performansını beğenmediği hakemi statta saatlerce rehin tuttu.
Tabii. Gaziantepspor maçı sonrası.
E, evet, yani Hacı Osmanoğlu böyle bir insan.
Hı hı.
Kendisine bunu e, hatırlattığınız zaman da biz o zaman Trabzonspor'un hakkını korumuştuk diyor. Dün katıldığı programda da böyle bir cümle kullandı sanırım. E, yani kulübünün hakkını böyle koruduğunu düşünen biri T F F başkanı olduğunda da kendisini ancak böyle ifade edebilir diye düşünüyorum. Bunda bir şaşıracak bir durum yok. Onu başkan seçerken düşüneceklerdi. Dolayısıyla evet, yani Hacı Osmanoğlu daha önceden gördüğümüz T F F başkanlığına pek benzemiyor. E, nabza göre şerbet vermiyor, idare etmeye çalışmıyor. Düşündüğü neyse e, dümdüz bir şekilde ve e, olabilecek en yüksek perdeden e, bunu söylüyor. E, ve bu T F F başkanlığı makamında pek alışkın olduğumuz bir tarz değil. Hele ki Galatasaray'ın hiç değil. E, onu da söylemek lazım. Yani özellikle kendilerine karşı böyle doğrudan bir tavrı e, pek gördükleri söylenemez.
Evet, yani Futbol Federasyonu'nun tarafsızlık ve eşitlik ilkesi olması gerekmiyor mu diye soracağım ama sorarken de içimden diyorum ki yahu bunu soruyorsun da hangi kurumun başında şu an Türkiye'de böyle bir ilkeden bahsedecek durumdayız? Ee, yani hani hayat futbola fena halde benziyor denir ya, e, yani Türk futbolu da fena halde Türkiye'ye benziyor galiba gelinen noktada. Tüm toplumda gördüğümüz, şikayet ettiğimiz yozlaşma her açıdan futbolda sirayet etmiş durumda.
E, tabii ki öyle. E, ya bir de şundan e, futbol özelinde e, bahsetmek gerekiyor bence bu konuda. Yani şöyle bir gerçeklik oluştu Türkiye Süper Ligi'nde geçtiğimiz sezondan beri. E, Galatasaray ve Fenerbahçe ligin geri kalanından ayrıldı. Yani buna diğer iki büyük kulüp Beşiktaş ve Trabzonspor da dahil.
Hı hı.
E, harcadıkları paralar, kurdukları kadrolarla bu iki takım da ligin geri kalanı arasında devasa bir fark oluştu. Dolayısıyla ortada ikili bir yarış var artık. Yani gerçek anlamda bir lig yok aslında. E, iki takımın şampiyonluk mücadelesi ve birkaç takım da ligde kalma mücadelesinden ibaret şu anda Süper Lig. Dolayısıyla bu da bu durum da e, gerilimi arttırıyor. Galatasaray ile Fenerbahçe arasındaki rekabet zaten malumumuz. E, buna bir de bu kadar sert.
Peki niye Galatasaray'la bilhassa arası bozuldu federasyon başkanının? Hatta yani başta daha arası iyi olan taraf Galatasaray gibi görünüyordu. Daha böyle Fenerbahçe'ye kıyasla ama ne oldu da işler bu noktaya geldi?
Onur Bey, mikrofonu kapatmış olabilir misiniz? Biz sizi duyamamaya başladık çünkü. Şarjı bitti kulaklığınızın galiba, eyvah. Evet, tamam, yok düzelmiyor. Süremizin de sonuna geldik. Neyse, niye ne oldu da Galatasaray'la araları bozuldu kısmını e, konuğumuzdan dinleyemedik ama bir formaya alınan reklam meselesi var. E, Futbol Federasyonu'na yazı gönderilmiş. E, işte e, karşı çıkılmış, daha sonra e, o zaman niye söylemediniz diyor Galatasaray. E, sonra bir de Avrupa Ligi'nde e, Hollanda'da deplasmanda olacaktı. Eyüpspor maçının ertelenmesini istemişti, reddedildi vesaire. Bunlar belli ki gerilimi yükseltmiş.